Cehennem ateşi yakmazdı beni. Gözlerin hükmetti, kavruldum sanki. Dünyada hiçbir şey yıkmazdı beni. Yenildim sevdana, savruldum sanki. Yılları korkmadan önüne serdim. Hasret pınarında kanadı derdim. Kavlimden caymadım, canımı verdim. Vurduğun hançerle devrildim sanki. Bu kaçıncı darbe zalimin oğlu? Bu kaçıncı vurgun gönül hırsızı? Geçmedi kalbimden şu lanet sızı. Mecnun'un yoluna çevrildim sanki. Varlığın canıma kasteder dünden. Umudum kalmadı gelecek günden. Başka bir isteğin var mıdır benden? Aşkınla deliye evrildim sanki. Issız bir köşede yıkılmış gibi. Harlanan yürekte yakılmış gibi. Koskoca sevdada yok olmuş gibi. Hicranın bağrında yoğruldum sanki. Karlar yağmış benim gönül dağıma. Zalimler dadanmış sevda bağıma. Bilmem nasıl geldim ben bu çağıma. Yıkılıp, yıkılıp doğruldum sanki. Bakışın aklımdan çıkmıyor bir an. Sevdamın narıyla sen de her dem yan. Nefretle mutluluk hep kardeşmiş san. Namerdin önünde eğrildim sanki. Dildarım, dildarım ömrümde huzur görmedim. Çıktığım kapıdan dönüp girmedim. Nankörün yayını tutup germedim. Karanlık dünyaya çağrıldım sanki. Düştükçe yerlere doğruldum sanki. Doğruldum sanki. Doğruldum.